İnsan bilmediği, anlamadığı şeylerden korkar. Oysa bilse, anlasa, öğrense anlar korkacak bir şey olmadığını. Bilgi güçtür, bilgi cesarettir, bilgi farkındalıktır. Bilenle bilmeyen arasında bir farktır korku. Hep korkularımızla beslendiler. Korkularımızı kullandılar. Tanrılarla korkuttular. Ölümle korkuttular. Hastalıklar, doğal afetlerle korkuttular. Cinlerle, perilerle korkuttular. Cehennemle korkuttular. Önce korkular verdiler. Sonra o korkuları yenmemiz için bize gelin dediler. Sözde bizi korudular. Tanrı'nın adını kullanarak çıkarları için, üç kuruşluk menfaatleri için yalanlarla doldurdular beynimizi. Korkumuzu beslediler. Hiç düşünmediler ve inandık onlara. Sorgusuz sualsiz araştırmadık, biat ettik. Bir cehennem var mı bilmem ama varsa eminim orası yeriniz. Bırakın artık insanların inançlarını kullanmayı. İnsanı bir tanrı yarattı mı bilmem ama insanlar tanrılar yarattı ve onların ağzından konuştu menfaatleri için. Ne demiş Bruno? Tanrı hakimiyetini egemen kılmak için iyi insanları kullandı. Kötü insanlarsa kendi iradelerini hakim kılmak için Tanrı'yı kullandı. Umarım o inandığınız Tanrı cezanızı verir. Bana kızmayın, kınamayın, yaptıklarınıza bakın, kendinizi yargılayın. Tanrılarınızdan önce ama adil, dürüst bir şekilde.